İlk round için hazırlıklar tamam. IBO Federasyonu'nda hafif ağır siklette 79 kiloda dünya şampiyonluk maçı gong sesiyle birlikte başladı. İkisi de ters kart boksörler. Sağ direk. Güney Afrikalı beyaz şortlu aparkat yedi. Şampiyon aparkat yedi Rus boksörden. Sağ direk, sol direk. Sağ direk geliyor tekrar Mikhalkin'den. Sağ kroşe. Sol direk uzatıyor. Sağ direklerle gitmeye çalışıyor. Gardı da o kadar kapalı değil aslında. İşte bir tane sağ kroşe, sol kroşe. Mikhalkin müthiş yumruklar atıyor. Sallar gibi oldu Güney Afrikalı boksörü. Devamını getirirse fena bir sonuç alabilir sevgili izleyiciler. Ve bir sol kroşe daha geldi. Madeni buldu Igor Mikhalkin, Rus boksör. Rusya'da doğdu ve şimdi Almanya'da Hamburg'da yaşıyor Mikhalkin. Sağ direkler sürdü. Güney Afrikalı sol direk yiyor bir tane çok sert. Karnına çalıştı Mikhalkin'in. Mikhalkin hemen geriye doğru kaçtı şimdi. Midesine vurur vurmaz o kadar çabuk kendisini geriye çekiyor ki Igor Mikhalkin. Kontra yumruklara yakalanmıyor. Sağ kroşe, sol kroşe. Sol pek tutmadı ama sağ fena değildi değil mi? Igor Mikhalkin'in attığı o yumruk. Sağ direk denemeleri devam ediyor. Igor Mikhalkin sol kroşesini, sağ kroşesini vurdu. Sallar gibi oldu Güney Afrikalı boksörü. Sanki teslim olmuş gibi bir görüntüsü var. Güney Afrikalı yenilgisiz boksörün. Sol kroşe, sol direk yiyor. Igor Mikhalkin üzerine gittikçe, tempo arttıkça bir anda kuvvetli görünen taraf oluyor. Sol kroşe tekrar Igor Mikhalkin sağ direk yedi. Bir de sağ direk Igor Mikhalkin'den, Rus boksörden. Ve harika bir tane daha geldi Igor Mikhalkin'den. Ve kontra sağ kroşeyi gördünüz. Sol direğinin üzerinden vurdu Güney Afrikalı boksörün. Sol direğini uzatıyor sağ direkte. Yenilgisiz boksörü knockoutla yollamak niyetinde, bırakın puanla galip gelmeyi. Nefesi kesildi. İndirebilir bu roundda. Son saniyelere doğru gidiliyor. Karaciğerinden aldığı darbeden sonra kendisini zor tutuyor ayakta. Güney Afrikalı boksör sert darbelerin ardından zor ayakta. Ryno Liebenberg'i yenmeyi başarmıştı. Ve şimdi sert darbeler geldi tekrar. Igor Mikhalkin'den, Rus boksörden. Kariyerinde tek yenilgisi var Igor Mikhalkin'in.
Sağ direkler devam ediyor. Şimdi bakın süper bir kombinasyon yakaladı tekrar Igor Mikhalkin. Sol direk geliyor. Son 10 saniye artık. Bitti maç. 12. rounddayız. Dünya şampiyonunun değişebileceği bir hava var ortada. Evet bitti. 12 round bitti. IBO Federasyonu'nda hafif ağır siklet mücadelesinde dünya şampiyonluk karşılaşmasında kararı bekliyoruz artık. İşte pozisyonlar tekrar tekrar ekranlarınıza geliyor sevgili izleyiciler. 12. roundda da kıyasıya mücadele devam etti.
118 to 110 for the new IBO World Light Heavyweight Champion aus dem Boxstall EC Box Promotion, Igor Mikhalkin.
118-110 Igor Mikhalkin sevgili izleyiciler, yeni dünya şampiyonu IBO Federasyonu'nda hafif ağır siklette şampiyonluk unvanını kazanıyor değerli izleyiciler.
Meine Damen und Herren, und damit ist Igor Mikhalkin der erste Weltmeister aus dem Boxstall EC Box Promotion. Herzlichen Glückwunsch! Congrats, the first